Tamam mı?
Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, AK Parti Bolu İl Binası'nı ziyaret etti. Bakan Kılıç, AK Parti ziyaretinde İl Başkanı Nurettin Doğanay, AK Parti Bolu Milletvekilleri Ali Ercoşkun, Fehmi Küpçü, Bolu Belediye Başkan Vekili Necip Çarıkçı ve partiler tarafından karşılandı. AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay ziyaretinden dolayı Bakan Kılıç'a teşekkür ederek şunları dile getirdi.
Bakanlığınızın Bolu'muza vermiş olduğu değeri biliyoruz. Bolu'muza yapmış olduğunuz yatırımları, çalışmaları hepsini biliyoruz. Özellikle son dönemde, son 1-1,5 yıl içerisinde Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Bolu'muza yapmış olduğu toplamda 64 milyon liralık bir yatırım var. Bu yatırımlardan dolayı öncelikle bakanlığınıza, sizin şahsınızda tüm bakanlık çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Özellikle Bolu Merkez Kapalı Spor Salonu ve yine yüzme havuzu, yine Bolu Merkez Olimpik Yüzme Havuzu ile beraber Bolu Merkez Arkut Dağı pist tanzimi projelerimiz var. Bunlar devam ediyorlar. Bu projelerin birçoğu bitti. Bu manada biz AK Parti teşkilatları olarak, tüm Bolu halkı olarak Bolu'ya yapmış olduğunuz yatırımlar adına toplamda 64 milyonluk bir yatırımdan bahsediyoruz. Sizin şahsınızda size ve tüm bakanlık çalışanlarına buradan bir defa daha teşekkür ettiğimizi de belirtmek istiyoruz. Bugün de Bolu'ya geldiniz, eli boş gelmediniz. Yine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Ve
Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, AK Parti İl Binası ziyaretinde yaptığı konuşmada çarpıcı konulara değinerek şöyle konuştu.
Ülkemiz ve dünya şu anda zor bir dönemden geçiyor. Dünyanın dört bir yanında insanlıktan nasibini almamış teröristlerin masum insanları öldürmeye yönelik ve onları huzurunu bozmaya yönelik, ülkemizin de huzurunu bozmaya yönelik bir takım amaçları var. Bunları terör faaliyetleri olarak hayata geçirmeye çalışıyorlar ve bu terör faaliyetleri huzurumuzu bozmak için, birlikteliğimizi, beraberliğimizi bozmak için yapılıyor. Biz asla ve asla birlikteliğimizden, beraberliğimizden hiçbir şekilde en ufak zerre dahi şüphe etmiyoruz. Şunu da çok iyi bilin. Bakın, özellikle kendisini belli bir bölgenin, belli bir etnik yapının temsilcisi olarak göstermeye çalışanlar, yani HDP, o bölgeyi de Kürt kardeşlerimizi de temsil etmiyor.
Ziyaretin ardından AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Bakan Kılıç'a günün anlam ve önemine binaen plaket takdim etti.